Arkadaşlar merhabalar. Bugün aslında size yeni bir oyundan bahsedeceğim. SpaceShip adında. Tabii ki bunun için yatırım yapmanız gerekiyor. Evet, Play to Earn denilen oyunlardan bir tanesi. Yaklaşık beş yüz S I P tokeninizin olması lazım. S I P'in de değeri piyasa aslında ben burada zarar ettim, onu söyleyeyim yani. Ben çünkü bunu almadan önce e, hatta Telegram'da postunu paylaşmadan önce sıfır nokta yedilerdeydi. <laughs> Yani ben birazcık zarar ettim arkadaşlar. Şuralarda falan aldım. E, sonradan tabii piyasa çakılınca hemen hemen yarı yarıya düştü. E, bunu da belirtmekte fayda var. Yani hani girmeyi düşünen arkadaşlar olursa biraz benden şanslı olacak. Nereden baksanız iki kat karla başlayacaklar aslında. Bilginiz olsun. Tabii ben her zaman şunu söylüyorum. Hani ben almış olduğum tokeni ya da girdiğim platformu ya boşa gitti düşüncesinde değil asla. Ben yaklaşık buraya yedi yüz dolarlık bir rakam yaptım. Çünkü bin adet SpaceShip yani S I P tokeninden olmanın, olması gerekiyor oyuna dahil olabilmeniz için. sıfır nokta yedi küsürlerdeyken yaptım. Yani yaklaşık yedi yüz dolarlık aslında bir harcama yaptım. Şimdi tabii ki katılan arkadaşlar dört yüz dört yüz yetmiş dolar gibi bir rakamla bin adedine sahip olabilir. Bunun bilgisini öncelikle vereyim. Tabii ki hani ben katıldım diye siz katılın diye değil. E, malum e, kripto para kanalı olunca bu tip farklı projeleri benim de özellikle takip ettiğim bu tarz e, platformları da anlatmak gerekiyor arkadaşlar. E, bunları da çünkü bilmiyorum, e, geçmiş videolara şöyle baktığınızda SpaceShip'in işte şudur, şöyledir, white paper'ı böyledir falan filan hani hep anlatılmıştır. Ama kimse oyuna giriş yapmamıştır. Nedir ne değildir bunları hiç gözlemlememiştir. Ben şöyle öncelikle SpaceShip'ten bahsedeyim. Ondan sonra game kısmına değineceğim arkadaşlar. Yeni açıldı çünkü bu. Şimdi burada tabii ki N F T'ler var. N F T'lerle işte savaş yapıyorsunuz. Ee, bildiğiniz hani gezegenden gezegene savaş yapacağınız bir platform ve yapmış olduğunuz bu N F T'lerle oynamış olduğunuz oyunda kazanç sağlayabiliyorsunuz aslında. Ee, şu tip, e, N F T'ler var. Burada dört çeşit farklı, e, N F T var. İşte ateş, su gibi N F T'ler var. Tamam mı? Bu, e, buradaki N F T'lerle siz savaş yapıyorsunuz ve işte kazanırsanız da token kazanabiliyorsunuz. Kısa videosu da burada mevcut. Ben roadmap'lerini de incelemiştim. E, çok çok tabii ki detaylı anlatırsam bu video bir buçuk iki saat sürer. Onun için kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi beş Kasım'da aslında beta sürümü açıldı ve Aralık ayında da oyunla beraber N F T Marketplace falan bunlar da aktif olmaya başladı. Ee, buradan, e, tabii ki proje ve, e, projenin sahiplerini burada gözlemleyebilirsiniz. Onun dışında partnerlerde arkadaşlar, partnerler önemli aslında. Oxpool'da mesela I C O'su gerçekleşmişti. Onu belirtmekte fayda var.
E, aynı şekilde mesela Network'te de Metaverse projelerini falan destekliyor. Doğal olarak hani iyi aslında e, partnerlerinin bulunduğu bir oyun. Onu da belirtmekte fayda var. Şöyle ben kısaca anlattım. Tabii ki siz de bakarsınız, araştırırsınız. World map'lerine, Telegram gruplarına, bunların hepsine teker teker bakarsınız. Auditine falan filan bakarsınız. Ben bugün oyunu anlatacağım. Malum arkadaşlar, her zaman şunu söylüyorum. Kripto para kanalıyım. Yani herkes şey sanıyor. Ya işte bedava nereden kazanabilirim? Ya biz bedava dağıtma yeri değiliz. Onu <laughs> belirteyim öncelikle. Evet, kazanıyoruz, katılıyoruz, güzel airdroplar ama kripto para kanalı olduğumuzu unutuyor bazı arkadaşlar maalesef. Hani her izlediği içerikte sanki bedava bir kazanç sistemi varmış düşüncesi var. Hayır arkadaşlar, öyle bir durum yok. Malum diyorum, ismimiz belli. Biricoinmidedi? Doğal olarak coinlerle ilgili bir kanal. Bedava para kazanma kanalı falan değiliz. Onu tekrardan altını özellikle çizelim. Şimdi ben şöyle Connect Wallet diyeyim, MetaMask'ımı bir bağlayayım. Cüzdanımı bağlayayım. Burada hem oyunu size anlatmaya çalışacağım. Nedir ne değildir bunları göstermeye çalışacağım sizlere bugün. Bir de arkadaşlar yani bu tip şeylere ya da farklı bu tip projelere daha ilk kez kripto parayla karşılaşan arkadaşların da girmesi yanlış. Bunu her zaman söylüyorum. Öncelikle bir araştırın, öğrenin. Ondan sonra bu tip şeylere yavaş yavaş kademe kademe girersiniz. Bilmeden bir şeylere girince soru sorarak öğrenmeye çalışan arkadaşlarımız var. Çok yanlış işlemler yapıyorlar sonra. Onun için arkadaşlar önce bir öğrenin, izleyin. Zamanınız var yani, daha çok zamanımız var. Biz bu tarz platformları bir sene öncesinden başladık hani girmeye. Ee, anlatırken çok basitmiş gibi anlatıyoruz. Çünkü yani artık biliyoruz diye düşünüyorum. E, ama yeni gelen arkadaşlar bunlarda zorluk çekebilir. Yanlış işlem çok yapabilir. Onun için bunlara dikkat edin. Şimdi görmüş olduğunuz üzere ben buraya bir bin e, S I P göndermiştim. Ve burada arkadaşlar ne yapacağız? Recur bu kısma tıkladığımda beş yüz S I P'e bunu alabiliyorum. Bu kutuyu açabiliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Marketplace daha açılmadı. Marketplace açıldığında buradan e, işte N F T'leri falan alabileceksiniz. Mining kısmı hatırlarsanız Alien Worlds'taki gibi aslında. Mining'e girdiğinizde burada me-, mesela Tsunami var, Quake var, Thunder var, Magma diye böyle gezegenler var. Mining yapabilmeniz için burada ship, ship'iniz bulunması gerekiyor. Yani geminizin olması gerekiyor. Ve o, e, gemide de size, e, işte S I P dağıtılıyor, S I P token dağıtılıyor, S I P token dağıtılıyor. Burada kazancınız, madencilik gücünüz, işte günlük mesela dağıtılan S I P tok-, e, değerleri burada yazar. Claim all dediğinizde burada birikeni mesela toplarsınız. Onun dışında Base Station kısmı sizin buradaki N F T'lerinizi gösterir. History Rewards'ta da geçmiş kazançlarınızı burada gösterir. Tamam mı? Bunu da bilgisini verelim. Battle kısmında da karşılıklı ya da keşfet e, kısımları vardır. Şimdi biz birazdan bunları da yapacağız. Burada neler oluyor, ne bitiyor falan bunları da gözlemleyeceğiz. Mesela karşılıklı savaş yapma durumunda bunu seçeceksiniz. E, onun dışında Explore yani araştırma kısmını da e, buna tıklayarak gireceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle hemen bir şeye girelim. E, ana sayfamıza gelelim. İlk yapmanız gereken, eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız, tabii ki her zaman diyorum, araştırmanızı yapın. Güzel de kazandırabilir, kazandırmaya da bilir. Belki üç dört ay sonra güzel kazanç e, sağlatabilir. Burasına ben girmiyorum, tekrardan söylüyorum. Ben öyle beş x'çi, on x'çi, yirmi x'çi değilim. Ben sadece hoşuma giden projeleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Recruit kısmına tıkladığınızda beş, beş yüz adet S I P token'e bu kutuyu alabiliyorsunuz. Şöyle tıkladığınızda cüzdanıma bir onay geliyor. beş yüz S I P ödeyeceğim. Belli bir miktarda B N B ödemem gerekiyor, fee ücreti. Yaklaşık e, sıfır nokta on dört dolarlık e, B N B, yani üç sıfır iki yüz kırk üç B N B'lik bir işlem ücreti var. Zaten beş yüz S I P'i olan bir kişi bilmiyorum o fee ücretini çok <laughs> düşünmez yani diye düşünüyorum. Evet, A onayı gerçekleşti. Şimdi ikinci onay kısmına geldim. Yine MetaMask cüzdanımda. Bunda da e, sıfır nokta sıfır sıfır beş B N B'lik bir fee ücreti ödüyorum. Gerekli blok onayı gerçekleştiğinde kutum açılacak. Bakalım kutudan ne çıkacak. Evet. Kutudan görmüş olduğunuz üzere dört yüz kırk beş S I P kazandım. N F T'ler de seni bekliyor diyor mesela. Tamam mı? Kısacası ne aldım? Hiçbir şey alamadım. Tabii market kısmı açıldığında arkadaşlar bunu aslında ilk başta şunu belirtmek gerekiyor. Şu an marketplace açılmadı. Ve doğal olarak haliyle recruit kısmından kutu var. Bu kutudan arkadaşlar hani N F T kartı ya da işte gemi çıkmasını bekleyeceğiz. Bunda da tabii ki sadece S I P token de çıkabiliyor. Bunda bilgisini vereyim. Doğal olarak hani N F T kartı kesin çıkacak diye bir şey yok. Bunu belirtmekte fayda var. En başta onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle tekrardan bir recruit diyelim bakalım. Bu sefer ne çıkacak? Yine gerekli B N B ödemelerini yapalım. Yani benim aslında daha demin beş tane zararım var. Ama belli olmaz, bir bakarsınız beş yüz elli şimdi çıkar S I P ya da N F T çıkar. Yine aynı şekilde sıfır nokta sıfır sıfır beş B N B'lik fee ücreti ödedim. Bakalım bu seferki kutudan ne çıkacak? Evet. Şu an görmüş olduğunuz üzere Akevaga arkadaşlar <laughs> kazandım. Tamam mı? Bunu şu an kazandım. Onun dışında bir daha eğer beş yüz ile mesela kutu açmak isterseniz, yani kutu başına beş yüz. Şu an beş yüzüm kalmadı çünkü daha deminkinden dört yüz doksan beş, dört yüz kırk beş kazanmıştım beş yüz ödeyip.
E, doğal olarak e, o daha şu an beş yüz tane daha olması lazım. E, bir kutu daha açabilmem için ama dört yüz kırk beşim olduğu için şu an açamayacağım. Ama şöyle Base Station kısmına tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere Akka Vega adında e, şu an bir e, gemim var. Şu an otuz tane otuz, otuz bölü otuz benzini var. E, herhangi bir daha e, hani savaşa gitmediği için sıfır bölü on altı tecrübesi. Sağlığı otuz beş, atağı otuz bir. E, bu da sanırım silah oluyor üç arkadaşlar ve level birlik bir e, N F T kartı. E, tabii ki bu N F T kartını ilerleyen dönemlerde tabii ki seviyesini falan arttırırsanız marketplace açıldığında, yani market kısmı açıldığında satabilirsiniz ya da burada farklı gemileri yine alabilirsiniz. Şimdi battle kısmına giriyorum. Asıl e, kısım burası. Explore mesela dedim. Explore'a girdik. E, birazcık geç yavaş şey yapıyor. Burada mesela seçiyorum gemimi. Next diyorum. Ready diyor. Tamam mı? Şöyle ilerliyoruz şu an. Mouse'la. E, mouse'un sol ya da sağ tuşuna bastığınızda da arkadaşlar ateş ediyor. Ha, şurada mesela ha, bir şeyler var. Saldır saldır saldır. Şunlara bir saldıralım bakalım. Aha, o da bana saldırıyor. Hop, kaç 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 kaç. Hah. Bak mesela ne? Hop, kazandım. Gördünüz mü? Ee, üç, üç mesela puan kazandım. Sağ alt köşedeki radarı görüyorsunuzdur arkadaşlar. O radarda da saldıracağınız gemileri gözlemleyebilirsiniz. Tabii benim biraz gemim yavaş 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 <laughs> gidiyoruz. Ağır ağır. Oo, şundan hemen kaç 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 kaç. Vallahi böyle manevra yapa yapa şey yapıyorum. Ee, biraz e, şey zor ama ölecek, öldüreceğim, az kaldı işte. Hemen şunu da alalım. Hı, onu da aldık. Şuna atınca bakalım ne oluyor. Ben bundan da görmüş olduğunuz üzere bir şeyler kaptık. Yani bu, bu şekilde oyun oynuyorsunuz. Mouse'un tabi soluyla basıyorum arkadaşlar. E, mouse'umla yön veriyorum. Aynı şekilde mouse'uma basa basa da şey yapıyorum. Ha, bak burada bunu da aldık. Yani bunları topluyoruz arkadaşlar. Tabi N F T'de bulunan hani şeyler ne kadar güçlü olursa e, o kadar da yani ateş başına e, işte yıkım gücü daha iyi olabilir tabii ki. Bana çıkan N F T kartı öyle çok ağam şahım bir şey değildi arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Tabii market kısmı açıldığında oradaki N F T kartlarının değerlerini e, bilmiyorum, tahmin etmek biraz zor olabilir. <laughs> Yani çok yüksek değerlerde e, olabilir. Bu Explorer modu. Yani şu an keşfet modundayım. Ve işte buradan şeyler topluyorum görmüş olduğunuz üzere. Yani buradaki ödülleri falan toplamaya çalışıyorum. Sağ tarafta bayağı bir Bir şeyler var. Tabii şurada muhtemelen e, turuncu kısım da benim e, benzinim olabilir. E, ben de daha yeni yeni keşfediyorum oyunu. E, malum hiç yabancı kaynak bulamadığım için hem size Türkçe bu içeriği anlatıyorum, hem de en azından katılacak ya da katılmayı düşünen arkadaşları elinde bir kaynak olması açısından bu platformu sizlere anlatıyorum. Benzinim yarıladı. Şimdi birazcık böyle oyun oynayayım arkadaşlar ve videonun devamında neler olduğu, neler bittiğini benimle bir saat böyle geçirmeyin. E, videonun sonuna doğru neler oldu, ne kazandık, ne bitiyor, bunlara birazdan devam edelim. Evet arkadaşlar, benzinimin sonuna doğru geldim. Az kaldı. Şu an ikili bir saldırı var. <laughs> Sıkıntı. Kısacası birazcık sıkıntıdayım. Birazcık kendimi de zor bir yere attım. Bunlara denk gelmemek lazım. Öncelikle şunu yok etmem lazım. Evet. Heh. Şöyle şunu yok edersem arkadan onu şey yapabilirim. Dediğim gibi benzinim az kaldı. Birazdan bitebilir oyun. Onun için video kaydına devam ediyorum. Şu an başladım. Ve doksanda puanım var ve warning diyor. Level bir yüz, yüz puan kazandım. Home diyorum arkadaşlar. Karşılıklı savaş kısmını da göstereyim arkadaşlar size. Kartımı koydum. Next dedim şimdi. Burada üç tane aslında e, karakterle savaşmak daha mantıklı ama tekle de savaşabiliyorsunuz. Just fight, fight dediğimde burada ben bu üç gemiden herhangi bir tanesiyle savaşacağım. Hemen hemen aynı güçleri ama şu biraz daha bana güçsüz geldi. Tabii white paper'ın da işte ateş mesela işte şimşeğe daha iyi gibi böyle şeyleri var aslında. Güç şeyleri var. White paper'ından bunu da inceleyin. Bilginiz olsun. Ben şimdi şuraya şöyle kendimi random bir yere yerleştirdim. E, şut atacağım yeri de şurayı seçtim. Bak iki tane mesela buraya, bir tane de buraya fight dedim. O kısımlara ateş edecek, tamam mı? Ha, kötü bir yer attık, tüh. O da tabii, ha, bak o bana beni vurdu. Kaybettim görmüş olduğunuz üzere. Şimdi new fight diyorum tekrardan. Kaybedince bir şey kazanamıyorsunuz. Bakın burada fuel gücün var. yirmi bölü otuz mesela oldu. Tecrübem de artıyor buna göre. E, tecrübem artması e, benim için daha avantajlı. Şimdi yine burada şöyle güçsüz olanı seçelim. Şöyle yine random. Burada da bakın bir şuraya, bir buraya, bir de buraya. Tamam mı? Üçlü fight yapalım. Şu ortalarda bir yerde olursa ben vurmam lazım. İyi iyi, güzel yerde. Şuradan yakalayabilirim onu.
Ama kazandım. Bakın dört nokta yetmiş yedi S I P kazandım. Gördünüz mü? Bu oyunda da mesela. Bakın burada, e, dört nokta yetmiş yedi bir kazandım. dört nokta sekiz bir kazandım. Nereden baksanız iki oyunda dokuz nokta elli yedi mesela kazandım. Bunun güzelliği var. Claim diyebilirim. New fight diyorum. Hani şey bitene kadar. Bakın beş beş gidiyor gücüm. Görmüş olduğunuz üzere. Bir tane seçtim. Next dedim. Just fight dedim. Burada yine bir tane güçsüz seçelim. Next dedim. Ben yine random seçtim. Burada da şuralarda bir yerlere koyalım. Tamam mı? Fight diyelim. Önümde ortalarda bir yerlerde olsaydı çok güzel olurdu ya. Tüh. Ama ben kazandım yine bakın. Evet, yine kazandım. Çünkü bana vurmadı. dört nokta yedi daha kazandım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. New fight dediğimde on tane mesela gücüm kaldı. Onu da bir tane, iki tane daha oyun oynayabilirim. Onu da sizlerle beraber yine gözlemleyelim. Bakalım onlardan ne kazanacağım. Burada bakın ben şu, e, güç kısmını düşük seçiyorum. Yani yirmi sekiz nokta üç mesela, diğerleri otuz bir. Saldırı gücü düşük olanlara ben özellikle giriyorum. Random. Şuraya, şuraya ve şuraya koyalım. Evet, hadi bakalım. Denk getirmezse iyi olur. Oo, ha, getirmedi, getirmedi, getirmedi. Ben kazandım yine. Bakın dört nokta yetmiş bir daha kazandım. New fight diyorum. Burada yine next diyorum. Just fight diyorum. Yine burada da next diyelim. Önemli olan arkadaşlar size ateş edememesi. Ama siz ateş ederseniz şöyle, yani siz denk getirirseniz ya da getirmezseniz bile kazanıyorsunuz. Bakın burada bile güzel kazandım. Evet, bunu da aldım mesela. Bunu da aldım. dört nokta seksen beşte buradan kazandım. Tamam mı? Bakın level iki oldum bu arada. New fight diyebiliyor muyum? Bakalım. Daha di-, diyemeyeceğim herhalde. Not enough fuel. Diyor ki yedi on iki, yani bir gün sonra, tamam mı? Tam tamı tamına bir gün sonra otuz gücün olacak diyor. O zaman, e, kullanabilirsin diyor. O zamana kadar maalesef <laughs> daha saldırmayacaksın diyor. Savaşamayacaksın diyor. Kısacası bu. History Reward kısmına girelim. Bakın unclaim diyor mesela. Daha almamız, toplamadıklarımız. Yani nereden baksanız, e, beş kere dört yirmi. yirmi S I P aslında kazandım. Reward balance. Evet arkadaşlar, bu şekilde de mesela ben yirmi adet S I P kazandım. Tamam mı? Burada History Rewards kısmına girdiğinizde bakın daha, e, toplanmamış kısımlar var. Orada hani claim diyordu ya oyunda. Onu toplarsanız yirmi üç nokta seksen iki mesela, e, kazandığım S I P'lerim de var. Ama daha şunu gözlemleyemedim. Bunu bir gün sonra fark ederim. E, hani claim diyordu ya, onu, e, gücüm bittikten sonra claim yaparım diye düşünüyordum. Yapamadım.
E, bir gün sonra fullensin. Hani benzinimde olsun. Ondan sonra onu claim yaptığımda direkt şuradaki balansıma yansıyor mu yansımıyor mu? Bunu açıklamalar kısmında ya da yorumlar kısmına paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir oyun. Bu kısımdan S I P kazanıyoruz. Öbür kısımdan da hem tecrübe kazanıyoruz Explorer kısmından. Daha yeni bir platform. Benim de daha çözemediğim kısımlar var. White paper'ını da az çok inceledim. Dediğim gibi işte ateşin mesela işte şimşeğe etkisi var gibi böyle. Bunları da tabii ki siz de eğer araştırıyorsanız, araştırırsanız ya da bu oyuna yeni dahil olmuş ya da benden daha önce dahil olmuş arkadaşlar varsa yorumlar kısmına hani faydalı bilgiler eğer biz benimle bizimle paylaşırlarsa yorum kısmına, hem benim de burada malum bir hesabım var. Malum biz de kazanıyoruz bir şekilde. Hem de daha hızlı nasıl kazanırız? Daha insanlar girmeden e, biz de burada iyi bir noktaya gelebilmek için e, beraber böyle bir e, hani bilgi alışverişinde de bulunmuş oluruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni oyundur. E, yine ilktir, tektir. Hani kendi imkanlarım vasıtasıyla dediğim gibi çok çok öncesinden ben üç dört gün öncesinden e, birazcık hani pa- paraya kıydım maalesef. Denemek istedim çünkü hem farklı bir içerik olması için. E, o, o dönemin parasıyla tabii ki yedi yüz dolarlık S I P aldım. sıfır nokta yedi e, dolardı. Şimdi sıfır nokta dörtlerde fiyatı da bayağı düştü. Haliyle siz bin S I P olmasa bile beş yüz mesela S I P'iniz bile olsa burada Recruit kısmından şansınızı deneyebilirsiniz. Çünkü burada bu kutuyu açtığınızda arkadaşlar size dört yüz elli S I P de gelebilir. Atıyorum bin S I P de gelebilir. Hiç N F T kartı da gel-, ka-, gelmeyebilir. Bu tamamıyla sizin şansınıza kalmış bir şey. Market kısmı açıldığında arkadaşlar o zaman, e, tabii ki oradan, e, S I P'le gidip gemi alabilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim. Ben şansına ilk bir dört beş yüz S I P harcayıp dört yüz kırk beş S I P kazandım. İkinci şansımda da N F T gemi kazandım. E, onunla da görmüş olduğunuz üzere saldırıya başladık. yirmi adet de arkadaşlar topladığımız S I P'imiz var. Ya şu anki kura göre, ben fiyata göre değil de hani sıfır nokta dört dolara göre değil ama nereden baksanız bir günde yirmi adedini çıkarttım. E, harcadığım atıyorum beş yüz S I P'in. E, onun da bilgisini vereyim. Bu böyle bir platform. O güzel bir noktaya umarım gelir. Ben dediğim gibi elimden geldiğince platformu anlatmaya çalıştım arkadaşlar sizlere. Farklı bir platform. İlgisini çeken arkadaşlar tabii ki kendi, e, imkanları, kendi bütçesi, kendi düşüncesine göre katılabilir. Herhangi bir dediğim gibi ya arkadaşlar girin bu işte proje mükemmel bir proje, inanılmaz kazanacaksınız Vaadi ya da söyleminde asla ve asla bulunmuyorum. Malum içerik hazırlıyoruz. Farklı içerikleri de sizlere sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.